İşsizlik müthiş bir fırsat. Belki de yaşamınız içerisinde üç ay, beş ay işsiz kalmış olabilirsiniz. Belki maddi olaraktan tabii ki bu size zarar veriyormuş gibi gözükebilir. Esasında otuz yıl çalışacaksınız. otuz yıl içerisinde üç ay, beş ay, altı ay işsiz kalmak ne demek biliyor musunuz? Yaşamdaki en büyük fırsat. Çünkü bir daha hayatınızda böyle bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Bir daha hiçbir zaman için kendinize böyle bir zaman ayıramayacaksınız. Kritik konu bir fırsat gibi görürseniz o zaman o bölümü çok iyi kullanırsınız. Belki kendinizi çok daha iyi tanırsınız. Belki hiç gitmeniz bazı yerlere gitme şansınız oluşmaya başlar. Yani bir şekilde belki ailenizle daha fazla zaman geçirme şansınız olur. Belki ilk defa çocuğunuzu siz bırakırsınız okula, belki siz alırsınız. O yüzden bu fırsatı çok iyi değerlendirmek lazım. Bazen işsiz kalalım. Bence çok önemli bir şey. Belki maddi sıkıntımız oluşabilir ama merak etmeyin, çalışırsanız da maddi sıkıntınız olacaktır zaten.
<laughs> O da doğru.
O yüzden <laughs> o da doğru yani, çalışınca maddi sıkıntı bitiyor diye bir şey yok ki. Sonra başka bir şey daha çıkar. Yavaş yavaş sıkılmaya başlarsınız. Bir şeyler üretmeniz gerekli olduğunu düşünmeye başlarsınız.
Tabii. İnsan boşta durunca da sıkılıyor.
O zaman da iş bulduğunuz zaman o işin değerini anlarsınız. O yüzden bazen yokluklar güzel varlıkları ortaya çıkarmak için en önemli fırsatlardır.